Evet arkadaşlar, yine hoş geldiniz bir videoya da. Bugün sohbetimiz tıraş bıçakları üzerine olacak. Ben kendi bir liste yaptım kendime. Sizlerle paylaşmak için hangilerini daha çok kullandığımı ve sonra ötekilerini de göstereceğim size. Onları da kullanıyorum ama en çok fazla kullandıklarımı size burada tanıtacağım. Başlayalım. Treet Platinum. Bu Pakistan'da üretiliyor ve bunu e, bayağı bir kullanıyorum yani. Şimdi yine dün yüzlük bir paket söyledim. E, fiyatı altı doksan dokuzdu euro olarak yüz tane. Ve e, çoğunlukla kullandığım için yüzlük söyledim. Treet Platinum Pakistan üretimi. Gerçekten benim için vazgeçilmezlerden birisi. Geçelim Alman markasına. Mühle. Siz de biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Bu jileti çok kullanmıyorum çünkü e, fiyatı biraz daha ötekilerinden yüksek. E, ve keskinliği biraz daha şey olduğu için günlük tıraşıma o kadar çok fazla kullanmıyorum. Diyelim ki şöyle iki üç günlük e, sakalım olduğu zaman bunu kullanıyorum. Bunu iki defa kullanıyorum. Yani şöyle işte bir kullandığım zaman yine sarıyorum şeyini, temizleyip sonra öteki e, tıraşta yine böyle üç günlük ya da şey olduğu zaman e, kullanıyorum. Bu treat'i e, bir defa kullanıyorum. Sonra çöpe atıyorum. Gelelim bizim derbiye. Derbiyi de kullanıyorum. Tanıyorsunuz. Yakından tanıyorsunuz. Bu da günlük tıraşlar için. Bunun keskinliği ya işte o kadar ağım şağım bir şey değil ama yine de işini görüyor. Bu da bir defa kullanıp atıyorum. Gelelim Shark'a. Shark'ta da çok tıraş olan oluyorum. Ee, bu Lord Lord'a ait bir e, tıraş bıçağı ve e, Mısır'da üretiliyor. Bunun keskinliği de çok hoşuma gidiyor. Çok öyle şey değil. Tam orta. Ortada diyelim. Ee, bunda yüzlük oluyor bende. Yüzlük alıyorum çünkü bir defa kullanıyorum, atıyorum.
Gelelim öteki derbiye. Derby Usta. Bu benim için e, üst liglerde oynayan bir jilet, bir TIRAŞ BIÇAĞI. Benim çok hoşuma gidiyor. E, keskinliği de güzel. Güzel kesiyor. E, çekmesi yok. Onun için e, fazlalıkla kullanıyorum. Bunu Türk bakkalından aldım. Buradan Almanya'dan. Yüzlüğü on euroydu. Ben de aldım. Köşeye koydum dursun. Gelelim hepinizin tanıdığı Gillette seven o'clock. Yani buna fazla bir e, şey söylemeye gerek yok. Kendisini kanıtlamış bir TIRAŞ BIÇAĞI. E, kullanıyorum. Bununla kullanıyorum. Bunu iki defa kullanıyorum. Bunu böyle bir defa kullanıp e, atmıyorum. Bunu iki defa kullanıyorum. Ve gerçekten çok iyi bir bıçak, keskinliği de olsun. Geldim öteki derbiye. Derby Premium. Derby Premium'u siz de hepiniz biliyorsunuz. Bir de bir çay içelim. Çaysız olmuyor. Derby Premium e, biliyorsunuz çok iyi bir bıçak. Burada Almanya'da e, de Almanlar tarafından da çok kullanılan bir e, TIRAŞ BIÇAĞI. Evet, bu Alman sayfalarında, klasik tıraş sayfalarında e, yoğunlukla kullanılan bıçaklardan birisi. Derby Premium. Gelelim bizim Gillette Permasharp. Bunun keskinliğini zaten bu üst liglerde, Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor zaten. Permasharp. Daha da herhalde Türkiye'de üretilen bir e, paket. Daha birkaç tane var. Zaten dikkat ediyorum böyle Alman e, sayfalarında, böyle TIRAŞ BIÇAĞI satan sayfalarında halen bu yazıyı görüyorsunuz. Türkiye'de üretilmiş e, bıçakları halen satıyorlar. E, e, burada çok sevilerek kullanılan bir TIRAŞ BIÇAĞI Almanlardan. E, İngilizler çok kullanıyor, Amerikalılar çok kullanıyor. Onların sayfalarında görüyorum ve çok memnunlar. Tabii ki biz de memnunuz. Şimdi gelelim Persona'ya. Persona Platinum. Bu Persona Platinum Amerika'da da üretiliyordu zamanında, sonra İsrail'e geçti. İsrail'den sonra Almanya'da, yani Almanya'da üretiliyor artık bu Persona Platinum. Keskinliği gerçekten çok iyi. Bütün tıraş, tıraş, tıraş aletlerinde mutlaka e, çok iyi bir sonuç veriyor. Siz de mutlaka deneyin. Yani bunlar kesinlikle pişman olmazsınız.
Sonun kralına geldik. Tabii ki Feather. Japon malı. Bunu şu paketi gördüğünüz paket şu an üç sene üç sene oldu. Yani bu, bu çok nadiren kullandığım bir TIRAŞ BIÇAĞI. Diyelim ki düğün olur ya da e, bayram, seyranlarda e, bununla tıraş alıyorum. Gerçekten de hani hiçbir şey bırakmıyor yüzde. Hani bunu zaten anlatmaya gerek yok. Hepiniz de biliyorsunuz ne kadar bir e, keskinliği olduğunu. Dünyada bir numara diyebiliriz herhalde. Bunlar benim kullandığım çoğunlukla TIRAŞ bıçakları. Ve size ötekilerini de göstereyim. Böyle bir kutunun içinde. Rapira. Bu mavi pembe e, siyah paketin içinde olan e, Super Stainless Rapira. E, bunu görüyorum. Türk sayfalarında da görüyorum. Bazen bu e, YouTuber'lerde, Türk sayfalarında, işte Türk YouTuber'lerinde tıraşlarında da işte iki üç defa gördüm bunu. Herhalde e, yoğunlukla kullanılan bir TIRAŞ BIÇAĞI herhalde. Tam olarak ben de bilmiyorum ama iki üç defa gördüm. Gelelim size bir Alman markası daha göstereyim. Görünüyor mu? Evet. Kroma. Bu e, Doğu Almanya'da üretilen bir e, TIRAŞ BIÇAĞI. Okunabiliyor mu bilmiyorum. Made in Germany yazıyor. Evet. E, bu bıçak gerçekten e, bayağı bir keskin. E, bunun bir de şeyi var. Hmm, tıraş aleti var. Bir saniye göstereyim hemen. Ama plastikten. Bunun yaşı bayağı var. Ben bunu e, pazardan buldum. Halen paketin içindeydi. Bunu Doğu Almanya Wilkinson Sword Batı Almanya'nındı. Bu Kroma'da e, Doğu Almanya üretti. Ve e, gördüğünüz gibi burası da kapalı. Yani e, bıçak dışarı bakmıyor. Görüyorsunuz şöyle. Ve gerçekten çok e, temiz alıyor. Yani Wilkinson Sword'dan daha temiz alıyor. Bu e, tıraş aleti Kroma'ya ait Doğu Almanya üretimi. Dediğim gibi ben bunu bir pazarda buldum. Ara sıra pazarlara çıkıyorum. Burada e, cumartesi çoğunlukla pazar günü e, pazarlar oluyor ve orada böyle işte e, bulabiliyorsunuz. Tıraş aletleri de bulabiliyorsunuz.
E, bundan çok memnunum. Aslında çok hafif e, aletlerden o kadar şey yapmam. Ama bu e, gerçekten e, aldığı zaman e, sakalı bayağı bir alıyor yani. Bir de bu kendi jiletini kullandınız mı mükemmel. Yani sinek kaydı oluyorsunuz. Hani bundan emin olabilirsiniz. Bu Croma. Bundan iki paketim var. Artık e, internet sayfalarında da e, çok zor bulunuyor. Çünkü üretimi duyduğuma göre e, bayağı, biz bayağı bir zamandır durmuş. E, artık işte piyasada kalanlar var. Hı. Yani bir klasik ya da Gillette Platinum. Bunu da biliyorsunuz, tanıyorsunuz. E, bunu da kullanıyorum. E, iyi. Hani orta. Benim için hani öyle bir şey yok. Bunu da bir defa kullanıp atan, atıyorum. Ee, fiyatı da çok uygun burada. Onun için öyle şey yapmıyorum fazla. Yani bir defa kullanıyorum. E, atıyorum yani. Koyalım. Ne vardı? Evet. Seven O'Clock sarı. Yeşili e, benim için bazıları sarı diyor, bazıları yeşil diyor. E, bu sarıyı şu ana kadar kaç sene kullanmışım? Bir defa kullanmışım. Bu da bayağıdır var kutumun içinde. Çünkü dediğim gibi ötekilerini, bu size ilk saydıklarımı çok kullandığım için bu kutunun içindekiler e, çabuk bitmiyor bende. Ara sıra alıyorum, yine bunu kullanıyorum. İşte ne bileyim Gillette'i kullanıyorum. Öyle değiştiriyorum. Ama bundan da memnunum. Yani öyle bir, bir defa kullandım ve gerçekten e, bayağı bir iyi bir şey yaptı. Ama yeşil benim için daha hani daha uygun cildime. Bazılarının cildi farklı oluyor işte. Alalım buraya. Ne aldık? Ne var? Evet, bir Shark daha var. Shark Platinum. Böyle plastik kutunun içinde. Bunu da bir e, tıraş sayfasında gördüydüm. Bir deneyeyim dedim. Evet, gerçekten çok iyi. Pardon. Bundan daha keskin. Bu normalinden. Hepimizin kullandığı. Bundan daha keskin bu. Bu daha keskin yani. E, bunu da fazla kullanmıyorum. E, çünkü bu öte dediğim gibi ötekiyle bunu fazla kullanıyorum. Ötekilerini fazla kullandığım için bazen aklıma geliyor. İşte bunu da kullanıyorum. Ama e, Shark'ın e, bir numarası bu diyebilirim.
Gelelim bir dakika ötekine. Elios. Elios bir inoxidable Platinum. Ee, İsviçre, İsveç e, çeliğinden. Ve nerede yapılmış? Hiç de bakmadım. Made in... Heh, bu da şeyde yapılmış. Mısır'da. Mısır'da üretiliyor. Ee, bu da çok iyi. Bunda on bir tane vardı herhalde. Evet, on bir yazıyor zaten. on bir tane vardı. Bunu da iki üç defa kullandım. Hani fena değil. Bunu da yani e, e, kullanabilirim aslında çoğunlukla. Bunu da bir listeye koymam lazım. O ötekilerini ilk defa size ilk gösterdiklerimin. Yani bu da iyi. Evet, hepimizin tanıdığı bir tane daha var. Rapira Platinum. Ee, çok komik olacak şimdi. Tuhafıma git. Burada zaten tuhafıma giden şeylerden birisi. Bu da bunu şansla buldum. Nedense işte Almanlar bunu e, kendi internet sayfalarında işte bu jilet, işte TIRAŞ BIÇAĞI, losyon mosyon satan e, internet sayfaları bunu bitti diye gösteriyor. Sonra bir ara böyle bir YouTuber vardı. Alman bir YouTuber. Onun şeylerini izliyordum. E, videolarını. O mesela bunu zamanında kullanıyordu. Biliyorum, eskiden kullanıyordu. Sonradan bir böyle hiç farkına vardım. Böyle böyle Rusya'dan yapılan e, TIRAŞ bıçaklarını kullanmamaya başladı. Sonra kendisi de söyledi zaten. E, daha Rus malı kullanmayacağını. Sonra anladım ki öteki işte sayfalarda, Alman sayfaları e, komple Rus e, işte Rusya'da üretilen bu TIRAŞ bıçaklarını e, bitti diye gösterdiler. Daha da zor bulunuyor artık. E, bir defa bir yerde rastladım. Herhalde bu bunu ben herhalde Polonya bir Polonya sayfasından buldum. E, artık e, Alman sayfalarında yok. Bir de öteki böyle işte ne bileyim Fransız Fransız sayfasında, ne bileyim Hollanda sayfasında, orada da dikkat ettim. E, artık e, şeyde yok. Yani satıldı diyor. E, daha e, yok diyorlar. Ama e, e, zamanında e, bu Ukrayna-Rusya savaşı olmadan önce çok kullanılan, Almanlar tarafından kullanılan e, bir numaralı e, TIRAŞ bıçağıydı.
Gelelim. Bunu bir e, Facebook'tan bir arkadaş gönderdi. Alman. E, bir dene Sinan dedi. E, bu da Treet. Pakistan üretimi. Seven days, yani günde yedi defa. E, bunu e, da kullanıyorum. Kaç tane almış kalmış bunda? Bayağı kullanmışım. İki tane kalmış. Dediğim gibi ötekilerini kullandığım zaman öbürleri de aklıma gelmiyor. Bunu bir e, list şeye koyayım. Çünkü onların hani günlük kullandıklarımın şeyleri hep ayrı. Bunu da onların yanına bir yerleştirmem lazım. Çünkü çok memnun kaldıydım. Çünkü iki tane kalmış. Demek ki üç defa kullanmışım. Treet Seven Days. Gelelim öteki paketime. Şöyle bir kutunun içinde. Evet. Bunu Tatra. Bu Çekoslovakya'da ya da artık Çek Cumhuriyeti'nde üretilen bir e, TIRAŞ BIÇAĞI. Bunu da geçen hafta geldi. Bir paketle beraber geldi. Şey filan söylediydim. E, losyon ve e, sabun. İlk başta dedim acaba kullanayım mı, kullanmayayım mı, yoksa çöpe mi atayım filan. Sonra bir defa bir, bir tanesini aldım, kullandım ve gerçekten çok memnun kaldım. E çünkü bayağı temiz alıyor. Yani çekme de yok, hiçbir şey yok. Çünkü bazı e, sayfalarda okudum. Yani bu, bunu Almanlar çok beğenmiyor. İşte yok çekiyor filan, işte tam e, almıyor filan diyor dediler. Onun için ben de biraz şey oldum ama iyi ki de kullanmışım. Çünkü çok memnun kaldım. Yani bunu da eğer bir yerde denk gelirseniz e, mutlaka deneyin. Evet. Treet Carbon. Bunu biliyorsunuz. Ee, şöyle bir kağıdın içinde deler. Şöyle açalım. Göstereyim size. Zaten biliyorsunuz. Ama bilmeyen arkadaşlara da gösterelim. Şöyle bir kağıdın daha içinde. Şöyle siyah. Karbon. Zaten yazıyor burada. Treet Carbon Steel Double Edge Blade. Bu da çok iyi. Bunu bir defa kullanıyorum ben de. Sonra direkt çöpe, çünkü bunun ne derler? Şimdi aklıma da gelmiyor.
Tez ee, ha, unuttum şimdi. Aklıma gelir ama söylerim. Geri koyalım. Bunu da kullanıyorum. Memnunum. Zaten Türk o sayfalarında da gördüm bir iki defa kullanıldığını. Ya ben memnunum. Dediğim gibi bir defa kullanıyorum. Direkt çöpe. Geldim öteki Rapira'ya. Bu mavi beyaz Rapira. Bu da iyi. Bunu da bayağı kullanmışım. Sonra radarımdan çıkmış. iki tane kalmış. Bu da iyi. Yani e, bunu da kullanabilirsiniz. Bunda da çekme falan olmuyor. Hani benim cildime, şeyimde olmuyor, yüzümde olmuyor. Ama memnunum. Eğer bulabilirsem tabii ki yine mutlaka e, kendime bir yüzlük söyleyeceğim bundan. Mutlaka, çünkü orta. Yani dediğim gibi günlük tıraş olduğum için e, bu da rahat bir tıraş yapıyor. Veriyor yani. Gelelim Bolzano'ya. Bu Bolzano'yu ben İtalyan sayfasında gördüm. Çok kullanılıyor İtalyanlardan. Sonra merak ettim. Dedim bir de ben deneyeyim. Sonra bir İtalyan sayfasından, e, internet sayfasından söyledim. Ve evet bakın. Bu da e, Mısır üretimi. Ama İtalya'da yoğunlukla kullanılan bir e, TIRAŞ BIÇAĞI. Bolzano. Gelelim hepimizin, herkesin mutlaka bu tıraş severlerde kullanıldığı bir TIRAŞ BIÇAĞI. Yeşil Astra. Bunda da yüzlük var bende. Bunu da iki bin yirmi birde aldıydım. Hem de nereden aldıydım ben bunu? Bir berberden söylediydim. Ee, Türkiye'de gittiğim berber. Ee, dedim hani bana bir yüzlük söyleyebilir misin diye. Halen var. Herhalde üç, üç paket böyle üç tane kaldı. on beş tane kaldı. İşte e, seneye inşallah, hani bu sene inşallah Türkiye'ye izine gidersem iki paket, iki yüzlük böyle iki yüz tane mutlaka alacağım. Koyacağım kenara dursun. Bunu da boykot ediyorlar beyefendiler. E, ediyorlardı. Şimdi e, Hindistan'da yapıldığı için e, bakıyorlar pakete bir de, yani yazıyor mu Hindistan mı yoksa Sankt Petersburg mu Rusya mı yazıyor diye. Bir de kontrol ediyorlar, yani söylüyorlar bir de.
Çok saçma buluyorum ama işte bunların politikası. Ee, gerçekten çok iyi. Siz de biliyorsunuz. Mavisi vardı birkaç ay önce. Bitti o. Artık dediğim gibi Astra'yı da boykot ettikleri için e, zor buluyorsunuz. İnşallah onun mavisinin de e, şeyi gelir. Hindistan üretimi buradan da alabilirim. Ama dediğim gibi Türkiye izine gideceğim için Türkiye'den e, yine böyle iki yüz tane işte iki yüzünden iki yüzünden alıp getirmeyi düşünüyorum. Çay gibisi de yok yani, biliyorsunuz. Bir de size Proraso'nun bir kremini tanıtmak istiyorum. Bunu da biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle on milimlik bir krem. Bu e, nasıl anlatayım? Yani bir kestiniz bir yerinizi. Bu gel gibi. Şöyle biraz şey yaptım mı? Geliyor mu? Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Gel gibi bu. Kesik yere hemen sürüyorsunuz. O orayı direkt kapatıyor. Yani kanama falan yok. Kuruyor orada direkt o. Ve gerçekten çok iyi. Hani böyle e, kan taşı kullanmayı sevmeyen arkadaşlar var. Mesela e, onlar için bu tam bir çözüm olur. Proraso. Bunu da ben e, birkaç ay önce buldum bir sayfada. Dedim bir deneyeyim dedim. Çünkü ben şu bölgelerde bazen bıçağı çevirdim, yani aleti çevirdiğim zaman şöyle hafif bir kesik atıyorum oraya. Bununla biraz sürdüğüm zaman zaten direkt kuruma yapıyor. Önce şeyi sürüyorum tabii ki. Ben de şap taşı şeyi olmadığı için ben şap taşını da sürüyorum. Ama yine de onu da böyle bir şey yapıyorum oraya. Kurutuyor orayı o. Sonra zaten böyle kanama manama da olmuyor. Burada e, çok kullanılan bir krem bu. Almanlardan bir de Amerikalar da çok kullanıyor gördüm. Hani kestiklerinde hemen şey yapıyorlar. Bir de ustura kullananlar e, bunu mutlaka hep yanında bulunduruyor. Onu da e, fark ettim. E, gerçekten çok iyi bir e, krem. Eğer bulursanız ya da denk gelirseniz mutlaka e, almanızı tavsiye ederim.
Bu da böyle Proraso'ydu. Geçen yine dediğim gibi pazar pazara çıktıydım. Şöyle bir tıraş aleti buldum. Butterfly, yani şöyle açılan bir tıraş aleti. Eski bir alet. Markası yazmıyor. Bayağı bir eski. Ama temiz kullanmış. Bu Almanların aslında kullandığı şeyler çok temiz oluyor. Bakımlı oluyor çünkü. İşte aletler ne olsun, şeyler olsun çok bakıyorlar. Sonra işte senelerce boyunca kullan. Daha kullanmadım ama mutlaka bir videosunu hep beraber çekeriz, bakarız. Nasıl bir pardon bir feeling'i var. Hangi e, tıraş bıçağını kullanabileceğimizi bakarız beraber. Hangisi daha iyi olur. İşte böyle bir tıraş aleti. Kapatalım. Görüyorsunuz temiz kullanmış. Alman amca. Şöyle. Burada tıraş malzemesi bulmak e, kolay oluyor. Çünkü internette sipariş verebiliyorum. Ve Amerika'dan işte İngiltere'den, İngiltere'den işte Fransa'dan, Fransa'dan getirtiyorlar. İşte ne bileyim sabununu, kremini, tıraş aletlerini. Bir tıraş aleti var. Amerika'da üretiliyor. Rex miydi? Tam hatırlamıyorum ama. Dedim ki şunların bir fiyatına bakayım. Baktım ki üç yüz elli euro. üç yüz elli euro, dört yüz euro, beş yüz euroya bile gördüm. Sonra merak ettim bunların hani şeyi ne? Hani farkı ne? Ötekilerinden. Neymiş? Ee, işte C N C yapılıyor falan bilmem ne. Demiri, çeliği, öyle şeyler falan anlattılar ama fazla kafa. Ben zaten o şeye öyle üç yüz, dört yüz, beş yüz euro verecek hayatta vermem de. Mesela burada e, Solingen'de bana da o kadar uzak bir şey değil, bir şehirdi. altmış yetmiş kilometre işte. Orada mesela Merkur var. Yani alacaksam zaten Alman malı Merkur alırım zaten. Zaten de var. Ee, bazı şeylerinden da hepsi yok da bu mesela açık taraklı dediklerimiz şeylerden e, yok. Bunu almadım. Çünkü dediğim gibi günlük tıraş olduğum için. E, bir tane var zaten açık taraklı. Bir şey yapayım size göstereyim.
Şu var. RazoRock. Gördüğünüz gibi. Bu var. Bu da işte dediğim gibi iki üç günlük, üç günlük şey olmadıysam, tıraş olmadıysam o da nadiren oluyor. Ee, bu her zaman var. Yani bunu kullanıyorum çoğunlukla. Çünkü çok temiz alıyor. Bir de buna kullandığınız zaman, Feeder'i kullandığınız zaman ya da e, Personna'yı kullandığınız zaman yani hiçbir şey kalmıyor. Yani sinek kaydı oluyorsunuz. İşte açık taraflı bir bu var. Ama gelebilir yine. Şu an bir tane var aklımda. Onu düşünüyorum almayı. Bakacağım. Zaman gösterecek. Benim kremlerim bu dolabın içinde. Buraya bırakıyorum. Sonra kendime bir güzel bir yer yapacağım ama. Bu görüyorsunuzdur bazı bu yabancıların şeylerine bayağı bir güzel bir em, dolap yapıyorlar kendilerine falan. Ben de yapmayı düşünüyorum. Bakalım zaman gösterecek. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben daha yeniyim böyle işlerde, <laughs> bu video çekiminde. Kalite video işte eh. Ama onu da e, zamandan daha ne bileyim nasıl söylesem daha değişik ya daha profesyonel yapmaya çalışırım. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Bu videodan da memnun kalmışsınızdır inşallah. Beğeninizi eksik etmeyin. Abone olmayanlar abone olsun. İnşallah bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.